Doğuştan yapışık olan ikizlerin birbirinden ayrılmalarında ölme ihtimalleri yüksekse ne yapılmalı? Bu yapışık ikizler ayrı ayrı evlenmeyi düşünüyorlarsa bu durumda nasıl davranılmalı? Bu olağanüstü bir durum. Allah yardım etsin, kimsenin başına vermesin. Çok zor bir şey. Eğer ölme ihtimalleri varsa bile yine de ayırmak mümkünse bugünün tıbbında ayırmak lazım. Ayırmak lazım çünkü bu şekilde yaşamak onlara işkencedir. Zaten bunlar bu şekilde evlenemezler. Zaten yaşamaları da çok düşük bir ihtimal. Yani mesela haberlerde bazen görüyoruz işte böyle yapışık ikizler doğdu falan diye. Ama hiç mesela hayatta görmedik böyle birisini. Hiç gördünüz mü siz? Böyle yapışık ikiz, iki kafalı, iki vücutlu. Hiç gördünüz mü? Ben hiç görmedim. Duyuyoruz, haberlerde görüyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum. Niye görmüyoruz? Çünkü hep ölüyorlar yani. Bunlar uzun süre yaşamıyor zaten. Tabii doktorlar daha iyi bilir. Yani onların görüşünü almak lazım. Zaten ölecek yani. Ameliyat bir aslında şanstır. Böyle en azından bu şans, böyle bir şans varsa onu kullanmak gerekir. Zaten bunlar yoksa evlenemezler. Hani nasıl davranılmalı diyor. Nasıl davranılmalı? Böyle birisi evlenemez ki. Zaten yani mümkün değil ki.